Ay ne bakıyorsun salak salak, gelip kapıyı açsana canım. Ben mi açacağım sana kapını?
Ee, çok özür dilerim aslanım. Dalmışım da.
Farkındayım canım. Öyle bir daldın ki çukurlardan çıkamadık. Ay saçım makyajım falan akmadı, bozulmadı inşallah ha?
Efendim çok özür dilerim ama birden böyle önüme fırlayınca ben de yapacak bir şey olmadı yani.
Ne fırladı? Hı? Çukur mu fırladı birdenbire önüne?
Yok efendim çukur fırlamadı. Kedi fırlayınca ben de tabii kaçamadım yani.
Ay Zülfikar delirtme beni, çabuk in.
Derhal.
Teşekkür ederim. Makyajım akmış mı bak bakayım.
Nereye efendim?
Ay Zülfikar.
Siz kast ajansı değil misiniz kardeşim? Ne demek öğretmen rolünü oynayacak birini bulamıyorsunuz ya? Yani illaki kamera çekim falan mı olması lazım? İstemiyorum. Rol yapsın istemiyorum. Gerçekten öğretmenmiş gibi davranacak bana, anladınız mı? Suç mu? Ay saçmalamayın, niye yakalansın? Yok gerizekalı. Aa, kapattı terbiyesiz.
Selam Fitnatçığım.
Ay, hoş geldin.
Ay müsait misin bilmiyorum ama e, bir kahve içeriz diye düşündüm. Şuradan geçiyordum da.
Ay birazcık telaşım var ama bir kahve içecek kadar da vaktim var canım.
<laughs> Aa, ne, ne oldu, ne telaşı?
Üf, sorma Aslı'cığım, durduk yere iş açıldı benim de başıma. Okula müfettiş mi gelecekmiş neymiş? Benim de öğretmen kadromda ufak bir açığım var da onu bulmaya çalışıyorum işte.
Aa, bulursun bulursun, merak etme. Ben de şey düşünmüştüm. Hani kuaförle randevumuz vardı ya, bugüne mi alsak onu?
Aa, evet iyi hatırlattın değil mi? Evet evet alalım alalım. Ben de müfettişin karşısında böyle yelloz gibi çıkmayayım değil mi? Gir.
Oo Fitnat Hanım. Sanırım misafiriniz var. Neyse ben de daha sonra gelip hediye ederim şu Paris'ten gelen Fransız parfümünü. İyi günler.
Hmm, Fransız parfümü. E, Alamet Beyciğim lütfen gelin. İstirham ederim lütfen lütfen.
Eh.
Aslanım yabancımız değil. Kendisi benim can dostum, sırdaşım, hayat yoldaşımdır.
Canım.
Yani her şeyden öte kankamdır. Alamet Bey de okulumuzun yeni matematik öğretmeni ve bugüne kadar tanıdığım en centilmen, en kibar ve de hoş öğretmen.
Aman canım, Fitnat Hanım bayılır beni övmeye. <laughs>
<laughs> Memnun oldum.
O memnuniyet asıl bana ait.
<laughs> Çok şeker.
Efendim, ben yavrularımızın velileriyle tanışmaktan bir onur, bir şeref duyarım.
Ah, e, şey, parfüm demiştiniz.
Ah, evet, çok önemli bir şey değil. iki yüz bin dolarlık bir parfüm.
He?
<laughs> Çok şakacısınız.
<laughs> Evet evet.
Aslı Hanım, siz hangi yavrumuzun velisiyim demiştiniz Aslı Hanım?
Kıvılcım, ay, Kıvılcım var ya hani böyle kıvırcık kıvırcık saçlı koca kafalı. Hık demiş benim burnumdan düşmüş öyle yemyeşil gözler, gözleri yok ama çok benzer yani. <laughs>
Bilmem mi canım, Kıvılcım benim sınıfımın en çalışkan, benim en memnun kaldığım öğrencisidir.
Kıvılcım.
Tabii. Hatta Kıvılcım diğer beynamazların tam tersine bir matematik dehasıdır da. Ee, güzelliğini kimden aldığı belli. Acep zekasını kimden almış? <laughs>
Ay, tabii ki benden aldı onu da. <laughs> Yani. <laughs>
Maşallah, maşallah. Tabii sınıfta Kıvılcım'ın tam tersine tembel mi tembel, yaramaz mı yaramaz bir sürü beynamaz öğrenci var.
Aa.
Ya ay hele o Selin'le Leyla diye iki tane öğrenci var. Ben öğretmenlik hayatımda bu kadar man kafa iki tane öğrenciyi bir arada daha görmedim.
Ay ciddi misiniz siz? Selin'le Leyla'yı diyorsunuz. Yani gerçekten iki kardeş mankafadır onlar. Benim çok çok uzaktan akrabam olurlar. Hani söylemesi ayıptır, kan bağı falan yok ama uzaktan.
Ay çok şaşırdım. Yani bir Kıvılcına bak, bir de bu beynamazlara bak. Hiç mi Kıvılcına bakıp örnek almazlar canım?
Ben de söylüyorum, ben de diyorum birazcık örnek alsalar Kıvılcım'dan ne güzel. Ama yok yok mankafalar işte. Ee, sanırım sınıfta kalacaklar değil mi?
Öyle öyle. Kalacaklar galiba. Hatta kesin.
Kesin kesin.
Kesin kesin. <laughs> Çok sevdim. Bu grup hep buluşalım, tamam mı?
Evet evet. <laughs>
Yalnız bu arada sesiniz de hiç yabancı gelmedi. E, manevi bir huzur doldu içime. E, yoksa daha önce e, bir zamanlar tanışmış mıydık ha?
Ha, olur mu öyle şey canım? Yani ses sese benzer. Mesela benim babamın sesini de Fred Çakmaktaş'a benzetirlerdi. Flintstone'da oynayan. Hani bağırıyor. Yabadabadu diye.
Ah, aa, evet evet Flintstone. Meet the Flintstone. Da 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 ra ri ri ra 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 ri ra.
Hadi ama hayatım. Niye surat asıyorsun ki? Kuzey çok ısrar etti. Ben de tamam dedim. Ne yapayım?
Bana sorabilirdin mesela.
Selena, gerçekten gereksiz yere büyütüyorsun. Çocuk klipte oynadın diye teşekkür etmek istiyor. Fena bir şey mi? Ne yapayım şimdi? Arayıp Selena gelmek istemiyor mu diyeyim? Hem de en yakın arkadaşıma.
Burak, önemli olan o değil. Önemli olan senin bana sormadan benim adıma program yapmış olman.
Tamam. Bundan sonra sana sormadan program yapmak yok.
Söz mü?
Söz.
Ee, ha, bu arada hafta sonu amcamlara davetliyiz.
Ne?
Şaka yaptım, şaka yaptım. Yalnız sana bir şey diyeyim mi? Sanırım bu dünyadaki en kaprisli klip oyuncusu sensin.
Ya.
E tabii. Baksana, teşekkür yemeğine bile zorla götürüyoruz.
Ya Burak, aslında kapris olmadığını sen de çok iyi biliyorsun. Ben sevmiyorum öyle lüks yerler. Ya içinde ne yemek olduğunu bilmediğim bir menü verecekler. Ya seç seçebilirsen.
Ya öyle deme. Ben ne yiyeceğime şimdiden karar verdim.
Ne yiyeceksin?
Tabii ki de seni.
Ne?
Evet, Canavar Burak Selena'yı yemeye geliyor.
<laughs> Burak bak, böyle şirinliklerle kendini affettirebileceğini düşünüyorsan yanılıyorsun.
Canavar Burak geliyor. Burak kurabiye istiyor.
Burak bak, hiç şakalaşacak modda değilim lütfen. Yapma Burak, Burak. <laughs> Ya Burak. Aa, Fitnat Hanım.
Ne?
Ne o? Bakıyorum kurabiye canavarı sadece Fitnat Hanım'dan korkuyor.
Demek beni kandırdın. Şimdi görürsün sen.
Ya Burak tamam tamam tamam, özür dilerim.
Gününüz nasıl geçti amcacığım?
Sus bakayım. Kes sesini. Sofrada konuşulmaz. Ayrıca genç kızlar bacak bacak üstüne atıp oturmaz. Bir bardaktan fazla çay da içmeyeceksiniz. Anladınız mı beni? Sağlığa zararlı.
Aslıcığım, niye bu kadar büyük tepki veriyorsun? Bir şey yapmadı ki kızlar.
Ay Ekrem'cim bugün çok sinirlerim bozuk. Bütün okula rezil ettiler beni. Ortalık yerde rencide oldum.
Ya biz bir şey yapmadık Ekrem amca.
Sus bakayım. Bugün matematik hocanızla konuştum.
Alamet hocayla mı?
Evet, ne dedi?
Hayatım ne desin? Önce Kıvılcım'dan bahsetti biraz. Ay süper zekiymiş kızımız. Anlattığı her şeyi şıpıdanak anlıyormuş. <laughs>
Duydunuz mu? Benden bahsediyor, benden değil mi? Çok zekiymişim ben.
Canım.
E bravo Kıvılcım, hanidir böyle bir haber almıyorduk, aferin.
Hayatım yani Kıvılcım ne kadar zekiyse çok affedersin bu gerilerde man kafalıymış. Anlatıyorum anlatıyorum bir şey anlamıyor diyorlar. Alsak mı okuldan, ne yapsak?
Ne?
Sus bakayım. Öyle dedi hayatım. Notları yerlerde sürünüyormuş. Alsak mı okuldan, ne yapsak?
Duyduklarım doğru mu kızlar?
Aa Ekrem, vallahi şu kepekli ekmeğin ölüsünü öpeyim ki doğru ya. Ay almıyor kafaları bir şey. Vallahi ot geldiler, ot gidecekler. Değil mi Aslı?
Sana sormadım Kıvılcım.
He, Ekrem bunlar derslerde de böyle biliyor musun? Vallahi hoca bana sormuyor, <laughs> soruyor. Cevaplayamıyor, ben cevaplıyorum Ekrem. Yani üzülüyorum artık hallerine ben.
Tamam kızlar, bundan sonra derslerinizde biraz daha sıkı çalışacaksınız, tamam mı?
Ya ama...
Sus sus! Sofrada konuşulmaz.
Sofrada konuşulmaz.
Aslı yenge tadımızı kaçırdı her zamanki gibi.
Ben hala açım. Ay, dayan Nazlıcığım. Aslı yenge uyusun, ben sana bir şeyler yaparım.
Şu alamet bizden ne istiyor bir türlü anlamadım. Ya şunun şurasına okula geleli daha ne kadar oldu, hemen Aslı yengeye gidip dedikodumuzu yapmış.
Bir de derslerimiz kötü olsa yani.
Na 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 Selena, Selena. Na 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 Selena, na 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 na. Na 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 Selena, Selena.